Çatlasın bağrına bastığın taşlar, sevdama yaralar açtığın o gün. Kan olsun gözünde o akan yaşlar, bendeki umudu, bendeki umudu biçtiğin o gün. Gönlünde yaz bahar çiçek açmasın, bağında gül diyen bülbül uçmasın. Dağ olsun içinde kederli yasın, beni özlemlere, beni özlemlere attığın o gün. Kimseler bilmesin tatlı bu seni, o güzel dostların unutsun seni. Gözlerim dolarken hatırla beni, kalbime hicranı, kalbime hicranı kattığın o gün. Yüreğim kan olup delice aktı. Gidişin bin çile bağrımı yaktı. Gözlerim bir ırmak bendini yıktı. Ayrılık şarabı, ayrılık şarabı içtiğin o gün. Dilimde feryadım, bir ahım vardı. Baharım tükenmiş, gençliğim kardı. Kadehler masamda, gönlüme yardı. Beni kederlere, beni kederlere seçtiğin o gün. Gülmesin kaderin, gülmesin yüzün. Kaybolsun cihanda, kaybolsun izin. Çağlasın her vakit, yaş olsun gözün. Selviler dibine, selviler dibine göçtüğüm o gün. Selviler dibine göçtüğüm o gün.